Walter kardeşini son gördüğünde çiftlik evlerinin önündeydiler. Onun kendisine yaptıklarına inanamıyor, kardeşinin ne zaman bu kadar kötü kalpli bir insan olduğunu anlamaya çalışıyordu. Ama tek bir gerçek vardı. Artık o evde daha fazla kalamayacaktı. Walter ve kardeşi Dennis'in ilişkileri aslında hiçbir zaman çok iyi olmamıştı. Çocukken diğer kardeşlerin yakınlığına imrenir, kardeşiyle neden bu kadar sıcak bir ilişki kuramadıkları için üzülürdü. Dennis her zaman onun eşyalarını, kıyafetlerini, oyuncaklarını sahiplenmeye çalışır, Walter sadece bir yaş büyük olmasına rağmen onun yaptıklarını alttan alırdı. Anne ve babaları ise onlara karşı hep adil olmuşlardı. Asla iki kardeşi birbirinden ayırmadılar. Babası finans sektöründe çalışıyordu. Tüm gün hesaplar, hisseler, yatırımlarla son derece yoğun çalışsa da akşam eve geldiğinde mutlaka iki oğluyla da yakından ilgilenir, onlara zaman ayırırdı. Ama Dennis o zamanlarda bile rol çalmaya, ilginin tamamını üzerinde toplamaya uğraşırdı. Arkadaşları Walter'ın sabrına hayrandı. Aynı okula gittikleri dönemde ikisini de yakından tanıyanlar, Dennis'in şımarıklıkları ve bencilliğine katlanamazken onun bu kadar sakin kalmasını anlayamıyorlardı. Zaten çok da iyi olmayan ilişkileri daha da fazla zedelenmesin diye Walter her şeye göz yumuyor, hakkını aramaktan çekiniyordu. Ama onun bu sakinliği aslında Dennis'in yapacağı büyük bir kötülüğün de altyapısını hazırlıyordu. Çünkü artık ne yaparsa yapsın ağabeyinin ona tepki vermeyeceğinden emindi. Aradan yıllar geçti. İkisi de üniversite çağına gelmişti. Walter, çocukluk döneminde yaşadığı ciddi bir hastalık yüzünden bir yıl kaybetmiş, ikisi de aynı anda liseden mezun olmuştu. Dennis'in bencilliği o aşamada bir kez daha kendini gösterdi. Babaları Richard'ın işleri iyi gitmiyordu. Yaşanan finansal kriz onları da vurmuş, ellerinde yalnızca yaşadıkları ev kalmıştı. Richard, iki oğlunun da iyi bir üniversitede eğitim almasını çok istese de imkanları bunun için yeterli değildi. Ve yine fedakarlık yapmak zorunda kalan Walter olacaktı. Kardeşi üniversite için şehir dışına çıkarken o kasabada kalmış, kardeşinin masrafları konusunda babasına destek olmak için pizzacılarda, kafelerde, geçici işlerde çalışmaya başlamıştı. Çok zor günler geçiriyorlardı ama ne yazık ki asıl felaket henüz yaşanmamıştı. Dennis okulu bitirip geri döndüğünde ailesinin onun için ne kadar çok çaba gösterdiğinin farkında değil gibiydi. Her şeyi kendi başarısı olarak görüyor, pizzacıda çalışan abine her fırsatta üstünlük taslıyordu. Kısa süre içinde şehirde iyi bir iş buldu. Ama kazandığı tüm parayı kendisine lüks bir yaşam kurmak için harcamaya başladı. Marka kıyafetler giyiyor, pahalı saatler kullanıyor, lüks restoranlarda arkadaşlarıyla birlikte hesapsızca para harcıyordu. Baba Richard buna artık bir son vermesi gerektiğini düşünerek Dennis'le konuşmaya karar verdi.
Ona ağabeyinin onun için yaptığı fedakarlığı, sırf o eğitim alsın diye üniversiteye gitmeyip basit işlerde çalıştığını hatırlattı. Ama artık senin de bu eve katkı sağlamanın zamanı geldi. İyi para kazanıyorsun ve bu biraz da Walter'ın sayesinde dedi. Tüm parasını kendisi için harcamaması gerektiğini, eve destek vermesinin iyi olacağını söyledi. Her ne kadar aksi ve bencil biri olsa da söylediklerinde tamamen haklı olduğunu bildiği için Dennis'in bu talebe olumlu yanıt vereceğini düşünüyordu. Ama beklediği gibi olmadı. Kendisi için yapılanları bir çırpıda yok sayan Dennis, elde ettiği tüm başarının kendine ait olduğunu söyleyerek "Bunu kimseye borçlu değilim ve benim paramda gözünüz varsa çok beklersiniz" diyerek babasını şoka uğrattı. O akşam karısıyla birlikte olanları konuşurken nerede yanlış yaptıklarını bulmaya çalışıyorlardı. Birbirine tamamen zıt iki oğulları vardı ve aslında ikisini de sevgiyle yetiştirmeye çalışmışlardı. Konuştukça üzülüyor ve umutsuzluğa kapılıyorlardı. Hiç hak etmediği bir hayatı yaşayan Walter'ın buna rağmen bir kez bile şikayetçi olmaması onları daha da hüzünlendiriyordu. Karı koca duruma nasıl bir çözüm bulacaklarını konuşurken Dennis'in bağırışlarını duydular. Eşyalarını topladığı anlaşılan genç adam elindeki valizleri arabasına yerleştirirken artık benden yararlanmanıza izin vermeyeceğim diye bağırıyordu. Evdekiler ne olduğunu anlamadan gaza bastı ve oradan uzaklaştı. Bu olay her şeyi altüst edecek kazanın da sebebi olacaktı. Richard ve eşi oğullarını yakalamak ve eve geri dönmeye ikna etmek için apar topar yola çıktılar. Dennis'in nereye gideceğini bilmiyorlardı ama Richard onu bir şekilde yakalamak için son hızla yol alıyordu. O sırada kavşaktaki kamyonu fark etmeyen anne ile baba yaşanan kazada ağır yaralandı. Ardından kaldırıldıkları hastanede birkaç saat arayla hayatlarını kaybettiler. Bu korkunç kaza Walter ve Dennis için büyük bir yıkım olmuştu. Artık hayatta birbirlerinden başka kimseleri olmadığını düşünen Walter, her şeye rağmen kardeşiyle yeni bir sayfa açmak istiyordu. Birkaç hafta sonra Dennis eve kız arkadaşı Mary'i getirdi. Artık birlikte yaşayacaklarını, onunla evlenmeyi planladığını anlattı. Walter her zaman olduğu gibi bunu da koşulsuz kabul etmişti. O hala anne ve babalarının yasını tutmaya devam ediyordu. Bu yüzden işten de ayrılmak zorunda kalmıştı. Dennis o sabah elinde birkaç evrakla Walter'ın odasına girdi. Ona anne ve babalarının miras işleriyle ilgili yapmaları gereken bürokratik işlemler olduğunu, bunun için birkaç imza atması gerektiğini söyledi. Walter konuyu çok anlamasa da kardeşinin sonunda sorumluluk alıp bazı işleri halletmek istemesine mutlu olmuştu. Hiç sorgulamadan söylediği yerleri imzaladı ama bunun kendisi için çok büyük bir hata olduğunun farkında değildi.
İmzaladığı belgelerin mirastaki tüm haklarını kardeşine devretmesini sağladığını ertesi gün öğrendi. Dennis, onun için büyük fedakarlıklar yapan ağabeyini artık bu ev tamamen benim ve kız arkadaşım sen varken rahat edemiyor diyerek kovdu. Gerçekten ev yasal olarak artık sadece Dennis'indi. İşi ve gidecek yeri olmayan Walter, evin kapısında kardeşine son kez bakarken neden diye sordu. Hayatım boyunca seninle bağ kurmaya, sana destek olmaya çalıştım ama beni hiç düşünmeden sokağa atıyorsun dedi. Dennis'in verecek bir cevabı yoktu. Herkes yaşayacağı hayatı kendi seçer. Bu senin seçimin dedi ve kapıyı kapattı. O günden sonra Walter için hayatının en zor dönemi başlayacaktı. Bir işi ve parası olmadığı için sokaklarda yaşamaya başladı. Birkaç ay içinde hem ailesini hem de evini kaybetmiş, parklarda yatan, karnını doyurmak için günlük işler arayan bir evsize dönmüştü. Başlarda karın tokluğuna da olsa birkaç iş bulabiliyordu. Ama sonraları kıyafetleri kirlenip tam bir evsiz gibi görünmeye başladığında bu şansını da kaybetti. Kaldırımlarda yatıp kalkmaya, yemek parası için dilenmeye başladı. Dennis'in ise keyfi yerindeydi. Mary ile nişanlandı. Kazancı iyiydi ama özellikle geceleri sık sık dışarı çıkıyor, eğlenceye çok para harcıyorlardı. Bir arkadaşı aracılığıyla ağabeyinin sokaklarda yaşadığını öğrendiğinde bile onun için bir şeyler yapmayı kabul etmedi. Sadece kendisi için yaşıyordu. Aradan üç yıl geçti. Walter sonunda zor da olsa bir benzin istasyonunda iş bulmuş, kazandığı az miktarla parayla başını sokabileceği basit bir daire tutmuştu. Kendince bir düzeni vardı. Bu şekilde yaşamaya alışmış, sokakta geçen zamanları düşünerek haline şükretmeye başlamıştı. Bir akşam kapı çaldığında buna pek de alışık olmadığı için şaşırdı. Ama kapıyı açtığında yaşadığı şaşkınlık çok daha büyük oldu. Karşısında yıllardır görmediği kardeşi Dennis vardı. Artık eskisi kadar iyi görünmüyordu. Yüzü solgun, vücudu bitkindi. Ayakta bile zor duruyordu. Onu hemen içeri aldı ve koltuğa oturttu. "Ne oldu sana?" diye merakla sordu. Dennis, bir yıl önce fazla alkol tükettiği için karaciğerine tedavisi mümkün olmayacak şekilde zarar verdiğini, doktorların bir an önce karaciğer nakli yapılmazsa hayatını kaybedeceğini söylediğini anlattı. Sağlığıyla birlikte işlerinin de bozulduğunu, eşi Mary'nin onu terk edip başka bir erkekle gittiğini söyledi. "Sana yaptığım kötülüklerin farkındayım. Yaşadığın bu hayata benim sebep olduğumu da biliyorum. Ama ben senin kardeşinim ve hayatım tehlikede. Lütfen bana yardım et" dedi. Konuşmasında eski halinden eser yoktu. Tüm kibiri, bencilliği geride kalmış, titrek sesinden umutsuz bir adamın yorgunluğu anlaşılıyordu. Ret cevabı alacağına adeta emindi. Ama Walter tek bir saniye bile düşünmedi. Ona sarılarak "Merak etme, ne gerekiyorsa yapacağım ve iyi olacaksın" dedi.
Ertesi sabah ilk iş birlikte hastaneye gittiler. Yapılan testlerin ardından organ nakli için gerekli uyumun olduğu, Walter kabul ederse ameliyatın en kısa sürede yapılacağını öğrendiler. Walter, karaciğerinin bir kısmının alınarak kardeşine nakledilmesi için gereken tüm belgeleri yine tereddütsüz imzaladı. Hayatını altüst etmiş olsa da ona yardım etmemek aklının ucundan bile geçmemişti. Bir hafta sonra yapılan ameliyat son derece başarılıydı. Kısa sürede toparlayan Dennis, hızla eski sağlığına kavuşurken Walter da ona yardım edebildiği için mutluydu. Bu olay nihayet Dennis'in aklını başına getirebilmişti. Dünyada ona en çok değer veren ve bunu koşulsuz yapan ağabeyini yeniden eve davet etti ve hileyle aldığı evdeki payını ona geri verdi. Çalıştığı firmada onun da işe başlamasını sağladı. Sonunda her şey yoluna girdiğinde iki kardeş hayata karşı birbirlerine omuz veriyor, her güçlükte destek çıkıyordu. Dennis, ondan asla vazgeçmeyen bir ağabeyi olduğu için dünyanın en şanslı insanı olduğunu söylüyordu. Peki siz Walter'ın yerinde olsaydınız ne yapardınız? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.